Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine bir ön satış videosu ile karşınızdayız. Evet, Para Havadis olarak kripto para tanıtımları, kripto para analizlerinin yanı sıra siz değerli takipçilerimize ücretsiz whitelist, ön satışlar, airdroplar, IGO ve ICO'larla ilgili de videolar çekiyoruz. Oynatma listelerini şöyle yan sekmede açarsanız özellikle şu ücretsiz whitelistler herhangi bir ücret yatırmadığınız için bedava token dağıtımları olduğu için bunları kaçırmamız önemli. Tabi bunların çoğu süre sınırlı olduğundan dolayı kanalımıza abone olup bildirimleri de açmanız bunları kaçırmamanıza neden olacaktır. Bugün size bir ön satışı anlatacağım. Gate.io borsasından bir ön satış anlatacağım. Gate.io borsasında biliyorsunuz bu ön satışlara veya yeni çıkan tokenlara fırsat veren bir borsa. Gate.io borsasına aldığımız çoğu token, yani nereden baksak %50 %60'a yakını başka borsalardan yayınlanınca fiyatlanma yapmıştı. Tabi anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değil. Alıp almamak size kalmış bir durum. Şimdi projemizin ismi Welcome to Verea diye bir proje desem yalan olur. Verena'ymış. <laughs> Werana projenin ismi. <laughs> Şurada Welcome to Werana okudum ya. Evet, Verena'ymış. Burada bir NFT destekli bir Metaverse projesi. Şöyle 3 boyutlu çizimlerini gösterelim. Şöyle görüyorsunuz. Şu şekilde bir oyun. Bir şehirler kuruyorsunuz. O şehirlerin içinde toprak sahibi oluyorsunuz. Askerler kuruyorsunuz. İşte orada play to earn bu proje. Kazanarak, hani oynayarak kazanıyorsunuz. İşte sandıkların, kutuların içine hediyeler çıkıyor. O hediyeler token oluyor genelde veya işte oyun içindeki kılıç kalkan oluyor. Daha sonra siz onları ne yapıyorsunuz? Bunun NFT marketinde satarak paraya çevirebiliyorsunuz. Veya satın da alabiliyorsunuz. Arazi de satın alabiliyorsunuz. Zaten Metaverse'lerle ilgili yeteri kadar video çektik. Burada Metaverse'ü hiç bilmeyen arkadaşlar için şurada Metaverse ve kripto paralarla ilgili çok güzel bir videomuz var. Burayı seyredebilirler. Şimdi yine dediğim gibi belli karakterler var. Bir tane karakter alıyorsunuz. Yine karakterlerin yanında böyle hayvancıklar var. O hayvancıkları da satın alabiliyorsunuz. Yani projeyi biraz inceledim ben. Eğer dediklerini yapabilirlerse güzel proje olur. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Dediğim gibi play to earn yapabiliyorsunuz ve staking yapabiliyorsunuz. Yani coinleri yatırarak daha çok saklayabiliyorsunuz. Şimdi Şuna bakalım. Turların başlayacağını, PvP işlerinin başlayacağını falan söylüyor. Karakterlerin 2022'nin başında da karakterlerin hazır olup oyunun başlayacağı ile ilgili bilgiler var. Tabi detaylarını siz web sitesinden incelersiniz. Burada Events dediği büyük ihtimal dediğimiz gibi ne var burada? Diğer etkinlikler var. Etkinliklerle ilgili ne yapabilirsiniz? Burada yapabilirsiniz. Holders'la ilgili, token'a hold etme ile ilgili yine %100'e varan komisyon oranları ile ilgili bir etkinliği olduğu var. Ona da oradan bakabilirsiniz. O işlerden zevk alan arkadaşlar için. Şöyle Play to Earn dediğimde henüz dediğim gibi oyun hazırlık aşamasında. Şimdi bunu ben öncelikle niye anlatıyorum? Önce onu söyleyeyim. Şimdi bu daha önce başka bir yerden ön satışı olmuş bir token ve fiyatı şu an 3.49 civarında falan. 3.86'dan dönmüş bir token. Şöyle baktığımızda Binance Smart Chain ağında var. Şöyle tümünü görüntüleyelim. Gaming, Polka Foundry'den çıkmış zaten. Redkit ile ilgili hatırlarsanız birkaç tane proje anlattım ben. Burada Play to Earn projesi, yani oyunlarına kazan projesi olduğunu söyledim. Şimdi burada fiyatı 3.49 dolar. Bu arada maksimum arz da çok iyi ha. 100 milyon bence çok iyi maksimum arz. Ama dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil. Videonun her tarafında söylüyorum. Sonra başka projeler çıkıyor. Ona göre kendi kararınızı kendiniz verin. Biz burada sadece ne yapıyoruz? Projeyi anlatıyoruz size. Şimdi 3.46 dolar. Şimdi Gate.io borsasına, GTO'ya geldiğimizde de ön satış fiyatının 2.4 dolar olduğunu görüyoruz. Yani ortalama olarak 1 dolar kadar bir ucuz rakam alacaksınız token'ı. Şu anki fiyatıyla. Ben bu videoyu çektiğim fiyatıyla şu kadarlık bir uygun fiyata alacaksınız. Diyelim sizin Gate.io borsasında üyeliğiniz yok. Ona da çözümümüz var. Hemen videonun altında %40 komisyon indirimli alım satımlarda size komisyon sağlayacak Gate.io borsasının linki var. Ayrıca yine videonun altına Gate.io borsasında hesap açma, para gönderme, para alma ve benzeri tüm işlerimi anlattığım videoyu da bırakıyorum buraya. Bu videoyu da seyredebilirsiniz. Şimdi diyelim, şimdi sırayı anlatalım. Ne yaptık? Gate.io borsasında üyeliğimiz yoksa %40 komisyon indirimi linkten üye olduk. Üye olurken de video aşamalarını ne yaptık? Tek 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 inceledik, videoyu olduk. Daha sonra şey yaptıktan sonra yine Gate.io borsasına üye olduktan sonra tabii Gate.io borsasında bir KYC doğrulaması var. O KYC doğrulamasını yaptıktan sonra Ne yapıyoruz? Size verdiğim bu startup linkine giriyoruz. Yani ben videonun altında zaten bu açıklamaları tek tek yazıyorum arkadaşlar. Mesela şuradan bir tane şey açalım. Yani video ön satışlarda farklı şeyleri bazen değiştirebiliyorlar. O yüzden video açıklamalarını özenliyorum. Yani video altındaki video açıklamalarını da güncelliyorum yeni bir şey geldiği zaman. Siz o video altındaki açıklamalara da ne yapacaksınız? Onlara da bakacaksınız. Şöyle mesela şunu açayım. Bu başka bir katıldığımız ön satış. Şöyle açtığımızda bakın çok detaylı bir şekilde böyle yazmışım. Bunları mutlaka bu videonun altında da okursanız sizin yararınız olur diye düşünüyorum. Şimdi geri dönelim. Ne yaptık? Gate.io borsasına komisyon indirimli linkimizden üye olduk. Videomuzu seyrettik. KYC doğrulamasını yaptık ve bu sayfaya geldik. Bu sayfada diyor ki 100 milyon toplam arzım var. 4 milyon 303 bine bunu ayırdım. Size 20 bin adetini, 20.883 adetini vereceğim dedim. CEO'su da bu arkadaşmış. Ona göre zaten projeye bakabilirsiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Diyor ki öncelikle Gate.io borsasına giriş yap. Yaptık, üye olduk, giriş yaptık. Daha sonra KYC doğrulamamızı yap. KYC doğrulamamızı yaptık. KYC doğrulama yapmak o videoda var. Sonra cüzdanına para koy. Ne kadar para koyacaksın? En az 20 dolar para koyacaksın. En az 20 dolar para koyacaksın. En az 20 dolarla buna katılabiliyormuşuz. 20 dolar ve daha fazlasını alabilirsiniz sevgili dostlar. Bazı 100 dolarla katılır, bazı 200 dolarla katılır. Onu biz bilemeyiz. En az 20 dolarla katılman gerekiyormuş. Yani senin 20 USDT'n olması gerekiyormuş. Tamam, o diyor, burada diyor ki sen cüzdanına para koyup koymadığını ben göremem. Burası yeşil yanmayacak diyor. Yani ben cüzdanıma 20 dolar koydum ama burada tik işareti oldu diye sormanıza gerek yok. Burada ön satış sözleşmesi var. Ona tıklıyoruz. Burada işte ön satışların risklerinden falan bahsediyor. Onları zaten ben daha önce projelerde anlattım. Siz okumak istiyorsanız translate'e çevirip okuyabilirsiniz. Evet, bunu da yaptık. Daha sonra ne diyor? Sayacın bitmesini bekle diyor. Sayaç bittikten sonra başvurabilirsin diyor. Ama burada bir nokta daha var. Gate.io borsasında bu projelere katılmak için VIP 1 seviyesi istiyor. VIP 1 seviyesi nedir? Ben daha önce anlattım ama yine söyleyeyim. Şimdi VIP 1 seviyesi için belli şartlar var. Onu da yine videonun altında linki bırakacağım. Orada diyor ki sen 30 günlük sürede 1,5 BTC değerinde kripto para alıp sattıysan ve cüzdanında 20 GT token varsa, GT token Gate.io borsasının kendi token'ı. Ona da şöyle, onu da soran çok arkadaş var. Onu da şöyle söyleyeyim. Yani hani biz hocam GT token alıyoruz ama bu GT token ne? Bu bildiğiniz bir kere kripto para. Yani herhangi bir işte Bitcoin, Ethereum almak gibi bir şey. Şöyle baktığımızda GT token'ın şeyini, Burada 7.47 dolar civarında bir fiyatı olduğunu görüyoruz. Lakin bakın bir startup anlatmaya başladığımızda 3 dolar falandı yani. Belki daha, daha düşüktü. Burada hani o zaman bizimle birlikte startuplara katılmaya başlamış olsanız şu an GT token'dan bile ciddi bir karınız olurdu. Ama ATH'ına baktığımızda 12 dolara kadar da ATH'ı var. Yani ben Gate.io borsasında güzel startuplar çıkıyor. Hem para kazanmak hem o startuplardan para kazanmak hem de işte durduğu yerde GT token'un hani fiyatlanmasını istiyorum diyorsanız çok mantıklı oluyor. Benim zaten elimde GT token'larım var. Dediğim gibi yani 12 dolar şu an bile alsam, örnek veriyorum, 12 dolara gitmesi durumunda gider mi gitmez mi tabii şey diyemeyiz. Eski borsa tokenların geçmişlerine bakmanız lazım. Eskiden gitmiş, giderse bile burada bile ciddi bir karımız olur diye görünüyor. Neyse, gelelim buraya. Şimdi VIP 1'de ne diyor? Sayfayı kaybettim. Çok özür diliyorum. Evet. 20 tane GT token olacak veya 1.5 BTC'lik alsat yapacaksın. Ne alıp sattığın önemli değil. Ve ayrıca 20 GT token cüzdanında duracak. Ne kadarlık sürede? 30 günlük sürede. Başka bir seçenek ne? Başka bir seçenek de burada 100 tane GT token olacak. O 100 tane GT token'da ne yapacaksın? O 100 tane GT token'da ne yapacaksın? Bulunduracaksın cüzdanında. Bunun da 14 günlük süresi var. Şimdi şöyle diyebilirsin. Ya hocam tamam, biri 14 diyor, biri 30 diyor da satışa o kadar süre yok. Şimdi ben her GT Startup projesinde mantıklı bulduğum tüm projeleri çekiyorum. Yani bu proje benim şahsi görüşümce para yapar dediğim, kendime yatırım tavsiyesi verdiğim ama size yatırım tavsiyesi vermediğim videolarda bakın burada çoğunu yapar dediğim çoğunu çektim. Mesela şu Protokol X'te mesela bu videoyu izliyorsanız şunda da çok umudum var. Örnek veriyorum. Yani burada sürekli bakın bunlar da eskileri görüyor musunuz? Ta aşağı doğru iniyor. Burada çok güzel projeler var. Şu an bakarsanız fiyatlanmış çok güzel projeler var. Yani GT borsasında sürekli zaten böyle güzel site, zaten GT borsasını biz anlatıyoruz, yani startup borsası diye anlatıyoruz. Bir startup borsası olduğu için hani bugün belki bu V Arena'ya katılamasan dahi ha şunu da söyleyeyim, sen bugün 100 tane GT token aldın. Bazı arkadaşlar da şöyle mevzu da olmuş. Yani bazısı 14 gün beklemiş. Bazısı aldıktan 3-4 saat sonra VIP 1 olmuş. Onu da çok anlamadım. Beni de yaklaşık olarak 14 gün değil herhalde. Bir hafta falan bekletmişti. Yani o sistemsel bir şey olabilir. Ona çok bir şey diyemem tabii. Hani alır almaz sizi VIP 1 yapacak diye bir seçenek yok. Ama konuştuğumuz gruptaki arkadaşlarımızdan böyle varsayımlar, söylentiler var. Neyse diyelim aldınız, 14 gün beklediniz. 14 gün sonra başka çıkacak bizim anlatacağımız başka bir güzel projeye katılabilirsiniz. Yani bize ne lazım? GT borsasına üye olmak, KYC doğrulaması yapmak, cüzdanımıza en az 20 dolar para göndermek. Videoda var, GTO Binance borsasından örnek veriyorum. GTO borsasından para gönderirsin videosu var o şeyde, GTO borsası videosunda. Daha sonra sözleşme imzalamak, daha sonra VIP 1 olmak. VIP 1 olduktan sonra zaten şurada VIP 1 diye yazıyor. Ben bazı şeyleri sattığım için benim VIP 1'im düşmüş. Evet. Burada VIP 1'de de tamamladıktan sonra şurada sayaç biter bitmez burada ön satış butonu açılıyor. Açıldıktan sonra size bir pencere çıkıyor. Orada kaç paket almak istiyorsunuz? İşte dolar cinsinden veya işte bir paketinde 2500 kopya varmış örnek vereyim. Kaç paket almak istiyorsun diye soruyor. Siz de ona göre al diyorsunuz. Al dedikten sonra size eğer çıkarsa bir 20 dolar veya işte kaç dolar yatırım yaptıysanız onu cüzdanınızdan kesiyor. O token'ı siliyor cüzdanınızdan. İkincisi, kısaltılması bunun Rena'ymış. Rena diye bir şey açıyor. Cüzdanınızda bölüm açıyor. Onun karşılığında da işte kaç tane token verdiyse onu görebiliyorsunuz. Dediğim gibi özellikle bunu bakın Max borsasında da var bu. Şimdi bu örnek veriyorum işte GTO borsasının ön satışa çıkıp GTO borsasında listelendiği zaman yine güzel fiyat yapar gibime geliyor. Anlık güzel fiyat yapabilir. İlerleyen zamanlarda ne olur bilmiyorum ama en kötü ihtimal dediğim gibi şurada ön satışta çıkarsa 1 dolar çıktığı kadar kaç tane token çıkarsa o kadar karınız varmış gibi duruyor sevgili dostlar. Kısaca böyle. Umarım anlatabilmişimdir. Aklınıza takılan bir şey varsa mutlaka mutlaka çekinmeden sorun. Tüm ön satışlarla ilgili zaten biz paylaşımları, özellikle ücretsiz whitelistleri bütçesi olmayan arkadaşlar için mutlaka paylaşmaya özen gösteriyoruz. Aklınıza takılan bir şey varsa mutlaka yorumlara sorun. Yine Telegram grubumuz var. Para Havadis adlı. Bu anda mutlaka dahil olun. Burada da bilgisayar başında olduğum sürece ben veya arkadaşlarım sorulara cevap veriyor. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.